Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. İstanbul'da özel görüşme. Kılıçdaroğlu İmamoğlu planı suya düştü. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, dün İstanbul Büyükşehir Belediye, İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'na kurultayda divan başkanlığı yapması için teklifte bulundu. İmamoğlu'nun teklife olumlu baktığı ancak bazı şartlarının olduğu öğrenildi. Kılıçdaroğlu ile görüşmesinin ardından akşam İstanbul'daki yüz doksan altı delegeyle toplantı yapan İmamoğlu, divan başkanı olmam pozisyonumu değiştirmez. Sokağın sesini duymazdan gelemeyiz. Ben çok açık olarak Özgür Özel'i destekliyorum, dedi. Yaşanan gelişmelerle ilgili sosyal medya hesabından açıklamada bulunan C H P'li gazeteci Şaban Sevinç, İmamoğlu oyunu bozdu. Kurmayları Kemal Bey'e kendi kalesine gol attırdı, ifadelerini kullandı. İmamoğlu'nun delegelerle yaptığı toplantı sonrasında C H P Genel Başkan adayı Özgür Özel ile görüşüp, değişim konusunu masaya yatırdığını belirten Sevinç şunları yazdı. Sonuç itibarıyla, divan başkanlığı önerirse, İmamoğlu'nu tarafsız alana çekerek değişimin ateşini söndüreceğini planlayan Kemal Bey ve ekibi kendi kalesine gol attı. İmamoğlu'nu Kemal Bey'in yanına çekmeye çalışanlar ortada kaldı. Divan Başkanı Ekrem Bey olduğu için kurultay atmosferinden gelen avantajı da Kemal Bey kaybetmiş oldu. Şimdi Kılıçdaroğlu kurultaya daha dezavantajlı ve oyun kuramaz bir şekilde gidiyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.